Gel gel, burada götür, sandalye de götür.
Arkadaşlar.
Bir dakika.
Polis asker kuşatmasına rağmen halkı hastalarını bu şekilde sandık başına taşıyor. Bijî Agirî, bijî Ağrı.
Ben kendim takip ettim iki kişi. Geziyorlar, geziyorlar. Beni fark edip oy kullanmadılar. Araçları hemen şurada, Sayın Vekilim. Tek tek. Aynen, tek tek gidip geliyorlar.
Otobüslerle gelip şehir içinde dağılıp sivil araçlarla gidiyorlar. Arkadaşlar, görüyorsunuz.
Araba da şurada hazır.
İlde oy kullanan kayyum seçmenler gelip şehrin girişinde sivil araçlarla şehrin içine, ilçenin içine dağılıp oy kullanıyorlar. Biz şimdi bu kişileri bir bakalım.
Kabul etmiyoruz Sayın Vekilim. Araçları hemen şurada.
Taşlıçay'ın girişinde videoları da var.
Arkadaşlar, bugün Ağrı'da ve ilçede dışarıdan getirilen seçmenler kaçak seçmen değil, kayyum seçmendir. Bugün Ağrı Belediyesi'ne, ilçelerindeki belediyelerine kayyum atamayacaklarına inandıktan sonra dışarıdan harıl harıl binlerce kaçak seçmen getirerek insanların iradesini tekrar gasp ediyor.